Evet arkadaşlar, çekimli fiil diyoruz. Hareketin belli bir kipe ve bir şahsa bağlı olması gerekiyor. Yani ben çekimli fiil diyebilmem için kip ve şahsın aynı şekilde o fiile eklenmesi gerekiyor arkadaşlar. Ve biz basit çekimli fiil ve birleşik çekimli fiil olmak üzere çekimli fiilleri ikiye ayırıyoruz. Basit çekimli fiil de tek kipe bağlanmış kişilerdir. Yani bir tane zaman olacak ve şahıs ekim olacak. Ne demek istiyorum? Bizde oturur. Bak bu normalde nedir? Geniş zaman oturur, o oturur. Nedir? Üçüncü tekil değil mi? Hem şahıs hem de geniş zaman bir tane zaman olduğu için basit çekimli fiildir. Kahve içeriz. Yine bak geniş zaman bir tane kip kullandım. Ve ne yaptım? Birinci çoğul şahısı yazdım ve ne oldu? Çekimli fiil oldu. Şimdi bakalım. Severim dediğim zaman nedir? Geniş zaman birinci tekil değil mi? Birinci tekilin geniş zamanı. O zaman nedir? Basit bir çekimli fiildir. Seversin yine aynı şekilde geniş zamanın nedir arkadaşlar? Sen seversin ikinci tekilin geniş zamanıdır. Sever dediğimde üçüncü tekilin geniş zamanıdır. Severiz dediğimde ar er yine aynı şekilde biz severiz. Birinci çoğulun geniş zamanı. Seversiniz ikinci çoğulun geniş zamanı. Severler üçüncü çoğulun geniş zamanıdır arkadaşlar. Evet, bir tane zaman ve bir yanına hemen şahıs eklerimden bir tanesini getirirsem bu ne olacaktır? Şöyle bir ifade ne olacaktır arkadaşlar? Basit çekimli fiil, yani çekimli eylem olacaktır. Evet, devam edelim. Birleşik çekimli fiilde ise basit çekimli fiillere eklenerek ek fiil yapılır. Bunlar ek fiilin geçmiş zamanı, şartı olabiliyor. Geçmiş zamanda dı, hikaye, mış, rivayet, şartta ise SSA karşıma çıkacak. Aslında birleşik çekimli fiilde birleşik zamanlı da diyebilirim. Çünkü nedir? İki zaman kullanacağım. Nasıl kullanacağım? Şu şekilde kullanacağım. Seviyordu dediğimde buradaki yor nedir? Şimdiki zaman. Peki bu nedir? Geçmiş zamandır normalde değil mi? Fakat birinci zamandan sonra gelirse bu sefer ben buna diyeceğim ki şimdiki zamanın Hikayesi. Tamam. Önce birinci zamana bakıyorum, yazıyorum. Gelecek zamanın mış nedir normalde? Geçmiş zamandır. Bu sefer ne diyeceğim? Rivayeti diyeceğim. Devam ediyorum. Bak ilk zamana bakıyorum. Geniş zaman değil mi? O zaman ne diyeceğim? Geniş zamanın neydi? Hikayesi. Yine geniş zamanın ne diyeceğim bu sefer? SSA şartı. Yine geniş zamanın şartı çıktı. Ya ilk zamanı yazacağım. Arkasında ikinci zaman ne olacaktır? Ya hikaye olacaktır, ya rivayet olacaktır, ya şart olacaktır arkadaşlar. Düşünmüşmüş. Bak birincisi nedir? Geçmiş zaman duyulan geçmiş zamanı neyi diyeceğim arkadaşlar? Müş neydi? Rivayeti diyeceğim. Çünkü ikinci zaman nedir? Onu kullanmış. Rivayet. Düşünmüştü. Yine geçmiş zaman diyor. Bu sefer bak duyulan geçmiş zamanın hikayesi diyeceğim. Evet, bunları ayrı bir kağıda siz de bu şekilde yazıp bulabilirsiniz arkadaşlar. Faydası olacaktır mutlaka. Evet, dediğimiz gibi aslında bunlar ek fiil yapıyorlar. Birleşik çekimli fiillere baktığım zaman bunlar fiillere, basit çekimli fiillere eklenerek aslında ek fiil görevini üstleniyorlar arkadaşlar. Demek ki çekimli fiilde ne olacaktır? Özet olarak kelimem fiilime ben bir zaman eki kullanacağım. Artı bir de şahıs eki kullanacağım. Bu kalıpta olursa ne olacaktı? Basit çekimli fiil. Eğer yine ben fiili kullandım. Fiilin yanına zaman ekini getirdim. Bir zaman ekini daha getirirsem bu sefer iki tane zaman eki olursa ne diyeceğim? Birleşik fiil diyeceğim arkadaşlar. Evet, iyi çalışmalar dilerim.